Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün üç tane yarışmacı var. Yarışmacılarımız nerede? bir. Siyah kedi. Ha, çok tatlılar. iki. Pembe kedi. üç. Beyaz kedi. Evet. üç tane ayrı slime yapacağım. Hangi takım kazanacak? E, buradaki tabak siyahın. Buradaki e, bir saniye karıştırdım. Buradaki pembenin, yani pembe ile alakalı şeyler var. Bu taraf e, siyahın, bu tarafta kimin? Beyazın. Evet, bence hemen başlayalım. Hemen çok uzattık zaten. İlk önce tutkallarımızı koyalım. Ben bunu bir açıp geleyim mi? Çok zor açılıyor çünkü. Ben onu bir açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hepsini tutkallarımı koydum. E, bu mavi oldu. Mavi yapacak slime'ı koydum. Böyle tutkalın kapağını birazcık mavi boya varmış. Onu değiştirdim. E, şimdi hepsine bir renk ekleyelim şuradan. Bunu birazcık daha koyu yapalım. Umarım elime gelmez dedim. Ve elime geldi. Çok güzel. Allah'ım. Ama ucunu almam lazım. Umarım çok gelmezsin. Tamam. Uh, minicik. Mini mini minnacık bir şey yaptım. Hemen bunu eliyoruz. Karıştıralım. Ay, tam da istediğim renkte bir mavi. Açık bir mavi böyle. Tabii size şu an koyu görünüyor ama tam istediğim gibi. Ben bu elimi silip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimi yıkayıp geldim. Şimdi kırmızıya katalım. Kırmızının pembe olmasını istiyorum. O yüzden minicik, aşırı az dökmem lazım. Bir şu kadarını deneyelim. Ya kırmızı olmasaydı keşke. Ama bu kırmızı çok güzel. Evet. Şimdi bir dakika, şu kırmızınınkini kapağını kapatalım. Şimdi sıra yeşilde. Bundan da bir minicik. Bu da bu kadar yetecektir. Hatta fazla bile. Ama ay çok şirin oldu bu da. Ama diğerlerine göre daha koyu oldu. Birazcık suyla açalım. Tamam. Ay çok mu döktüm? Tamam.
Bakalım slime'larımız nasıl olacak? Olacak mı? Olmayacak mı? O da var. Allah, çok hızlı karıştırdım. Evet, şimdi simlerimizi ekleyelim. İlk önce ma- mavininkini eklemek istiyorum. Buna gri kullanacağım. Çünkü ben mavi griyi yakıştırıyorum. Ay. Azıcık daha, tamam. Bunu şöyle bırakıyorum. Bir saniye, şöyle boyalarımızı koyalım. Hı. İlk şu mavi bir karıştıralım. Oy, şu mavi çok güzel oldu. Yapınca görürsünüz çünkü şimdi göstersem dökeceğim herhalde. Şimdi e, kırmızıya pembe ve kırmızı dökeceğim. Yani mor mu pembe mi tam bilmiyorum. Bu da tamam. Şimdi kırmızı. Bu da tamamdır. Buna yani yeşile yeşil ve mavi koyacağım. Ya da mavi koymayalım ya arkadaşlar. Çok da yakışmayacak gibi sanki. Ay, şu anda en güzel yeşil gibi. Hayır. Hepsi çok güzel. Ay, pembe de çok güzelmiş. Çok güzel oldu. Güzelmiş dedim. Evet, ben maviye böyle gri gri pullar buldum ben. Onlardan dökeceğim. Ay dur, çok da dökmek istemiyorum. Tamam. Şimdi buraya strafor köpük yeşile. Bu da tamam. Buraya böyle boncuklardan kalpli kalpli boncuklar var. Onların hepsini döküyorum. Of, yeşil çok güzel oluyor. Elimde her yeri boya oldu. Evet, şimdi katılaştırmaya geçelim. Tamam. Bu tamam. İyi var arkadaşlar, tutuyor. Çünkü fazla su kaçırdım. Bu birazcık daha çabuk. En garanti olanı zaten yeşili, çünkü yeşili az su koymuştuk. Yalnız yeşilin rengi var ya arkadaşlar, çok güzel oluyor. Evet, şimdi tekrardan kırmızıya dönüyoruz. Arkadaşlar hepsi çok güzel olacak. Bakın toplanıyor. Şimdi hemen bunu bırakıyorum. Maviye geçiyorum. Mavi de güzel.
Ay, bir de bunları beklettiğimi düşünür müsünüz? Ay çok güzel olur. Evet, mavimiz hazır. Yeşile geçiyorum. Yeşilin rengi şu an çok güzel. Evet, şimdi birazcık daha kırmızıya yoğunlaşalım. Çünkü en çok kırmızı oldu gibi. Acaba hangisi çok güzel olacak? Bana bir pembe kazanacak gibi geliyor. Evet, pembeli tabağını şöyle temizledi. Arkadaşlar çok güzel. Yani ben pembe demeyeyim ya, kırmızı diyeyim. Pembe istiyordum ama kırmızı oldu. Tamam, şimdi bu temizledi. Hatta artık kaşıkları çıkarabiliriz. Çünkü kaşıklarım da tertemiz oldu. Maviyle temizledi. Şöyle kaşığına temizlersen çok sevinirim. Oo, kat-, sanki bir katılık var gibi. İner misin ya? Jöle jöle olmuş bu. Çık. Hı. Evet, şimdi yeşil. Bir tek yeşil oldu. Yani olmayan kaldı. Mix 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 mix. Uh. Bu da oldu. Ben bunları güzelce kıvama getireyim ve geleyim. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Takımlar da yerlerine geçtim. Burada kırmızı, kalpli, pembe ve kırmızı simli, kırmızı renkli bir slime var. Burada da bulaşacak şimdi. Strafor köpüklü, yeşil simli bir slime. Burada gri simli ve pullu bir slime var. Renk olarak derseniz en güzel cidden mavi görünüyor. Yani benim açımdan. Ee, sonra kıvam olarak dersek kırmızı güzel ama daha diğerlerine şey yapamayacağım. Şimdi şöyle kedilerimizi bir kurtaralım. Siz de birden üçüncüye kadar yazın bakalım. Evet, şuradan beyazı da kurtaralım. Bunu kırmızıdan. Tamam. Şimdi ilk olarak başlıyorum kırmızıdan. Bir saniye. <laughs> Beceremedim. Bakın şöyle bir görüntüsü var. Clear. <gasps> Sizi görebiliyorum. Huu. <gasps> Bulaşacak şimdi.
Evet. Bu efsane. Güzel bir slime. Bunu hemen alıyorum. Yeşil. <gasps> Arkadaşlar ya. Ya elime de yapışıyorlar. Ayrıca bazı. Tamir edebildiğim kadar ettim. Bak kırmızı zaten baştan yaptım, tamir olmadı yani o. Aşırı güzeldi. Hem hepsi ikisini de bekledi yani. Sizi görebiliyorum. <laughs> Evet, bu da tamam. Mavi. Bir dakika, şimdi burada koyalım yeşilleri. Tamam. <gasps> Ben ne zaman slime översem slime o zaman yırtılıyor. Övmüyorum ya sizi. Övmüyorum. Üçünüz de berbatsınız. Belki bu zaman kopmaz. Ve size e, iki gün önceki yaptığım slime da göstereceğim. <laughs> Çok güzel oldu. Tabii ki bir gün böyle beklemelerine ihtiyaç var. Çünkü işte tıraş küpü yok, bir şey yok. Sadece normal slime'lar. O yüzden beklemeleri lazım. Sizce hangi slime kazandı? Yazın. Ben birinci kırmızı yani pembe kedi yapıyorum. Şöyle. Senin gözükemiyor tatlım. Kırmızı mı? Yani pembe kedi mi? Sonra e, beyaz kedi mi? Sonra siyah kedi mi? Bence birincimiz kesinlikle kırmızı. İkincimiz e, yeşil. Üçüncümüz de bence mavi yani. Koyuluş sırasına göre. Sizin de bekliyorum sıralamalarınızı ve dünkü yaptığım slime'a geldi sıra. Bakın. Yani elimden bozulmasın artık. Evet. Tabii ki bunun kıvamı daha güzel. Çünkü bekledi.
İşte üçü de zorladı ama bu beni hiç mi zorlamadı. Ve en güzel açılanı da bu. Hayır, hayır, hayır. Ve size bir tane daha efsane slime göstereceğim. Bunu hemen alıyoruz kasemize. Sen birazcık daha bekle tatlım. Ve sıra geldi mor slime. Çarkıfelek videosunu izleyenler burada mı? Bu slime oradan <laughs> bilirsiniz. Efsane bir slime. Uh. <laughs> Bir yandan yeşil slime'a giriyordu. Çok güzel bir slime. Birinci kim biliyor musunuz? <laughs> Tabii ki de bu. <laughs> Efsane. Ama kokusu iğrenç. Gıda boyası, yani hem akrilik boya hem de krem katınca biraz kokusu ağır oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, aşağıdan zil tuşuna basarsanız da yani ilk siz gören olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kesin abone oluyorsunuz.